Merhabalar. Bugün yine Ankara'nın en temiz, en keyifli ve en güvenli AVM'sindeyiz. Tabii ki Panora AVM'de ve Ankara'nın en başarılı hekimlerinden birini misafir ediyorum. O yüzden çok mutluyum. Kadın doğum alanında çok başarılısın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Ali Seven.
Merhabalar. Nasılsın Tuğba'cığım? Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Ali'cim. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün senle, yani şöyle söyleyeyim, ben birçok danışanıma sordum. Bir kadın doğumcuya ne sormak isterdiniz diye.
Evet.
Hepsinden çok benzer bir soru aldım. Miyomlar. Kadınların derdi.
Evet, bizim meşhur
<laughs> Şunu sormak istiyorum önce. Şimdi miyom deyince biz kadınların başımıza gelmediğini, gelse bile görmediğimiz için hayal edemediğimiz bir şey. Miyom ne?
<laughs> miyom kadınların rahminde, kadının rahminin kas dokusunun içinde gelişen iyi huylu bir tümör aslında. Ama tümör deyince kanser olarak algılanmasın. Normal iyi huylu bir tümör. Ve çok nadir olarak yaklaşık olarak 600'de bir ya da 1000'de bir oranında kanser geliştirebilen bir tümör. Ama çok nadir. Yani genel olarak iyi huylu bir tümör olarak bakıyoruz.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Mesela yılda bir kez kadın doğum muayenesini hep öneriyorlar zaten.
Evet.
Ama diyelim o yılda bir kez muayene geçti, sonrasında kadın fark etmedi ve vücudunda miyom oluştu diyelim.
Evet.
Bir kadının vücudunda miyom olduğunun göstergeleri neler? Ne zaman hekime başvurmalı, rutin kontrole gitmiyorsa?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek isterim. Miyomlar Tuğba'cığım yaklaşık olarak 4 kadından birinde var. Aslında çok yaygın olarak bulunuyor kadınlarda. Hatta ileri yaşlarda 3 kadından birinde bile diyebiliriz. Tabii bir takım belirtiler ortaya koyuyor kişide. Mesela bizim en yaygın olarak gördüğümüz belirti, yani sıkıntı olarak bize gelen hastalarda kanamanın artması veya kanamanın çok fazla olması, uzun sürmesi gibi. Yani bu regli kanamalarından bahsediyorum tabii ki. Regli kanamaların fazla olması, kasık ağrısı olması kadınlarda, bu bizim alt karın bölgesi dediğimiz bölgede ciddi ağrı yapabilir. Onun dışında rahmin büyümesine bağlı olarak, rahmin genişlemesine bağlı olarak ele gelen bir kitle olabilir. Onun dışında rahmin büyümesine bağlı olarak herhangi bir çevre organa bası yapmaya bağlı olarak sık idrara çıkma ya da kabızlık gibi bir durumla karşı karşıya kalabilir. Gibi gibi. Tabii çoğaltabiliriz ama en yaygın, en sık şikayet olarak bize başvurdukları durumlar bunlar.
Peki varsayalım kadın bu semptomları gözlemliyor ama ihmal ediyor.
Hı hı.
Ne olur?
Şimdi şöyle, çok ihmal ederse bir defa uzun dönemde çok çok kanaması olabilir, çok kasık ağrısı yaşayabilir. Dolayısıyla uzun dönemde artık dayanamıyorum ben şeklinde gelebilir. Rahmi çok çok büyüyebilir. Ta mideye kadar, mide seviyesini yukarı doğru ittirecek kadar rahim büyüyebilir. Düşünün karpuz kadar büyüyen rahimler görüyoruz biz. Dolayısıyla Kanser olur mu belki demek istiyorsun. Yani çok uzun dönem durunca kanser olur miyom diye bir durum söz konusu değil.
Peki, varsayalım kadının miyomu var. Bu doğurganlığını etkiler mi kadının?
Şimdi şöyle, doğurganlığını etkileyen miyomlar var, etkilemeyen miyomlar var. Aslında miyomlar çeşit çeşit. Kabaca üç gruba ayırabiliriz. Birinci grup rahmin tam böyle dış kısmına, dış zarına yakın olan miyom grubu. Ve o miyom grubu bizim subseröz olarak adlandırdığımız miyom grubu. Bir de ikinci grup olarak rahmin o kas dokusunun içerisinde intramural dediğimiz grup. Bu miyomlar çok doğurganlığı, bebeğin işte orada yerleşmesini veya büyümesini etkilemiyor açıkçası. Ama net olarak etkileyen grup rahmin iç kısmına, yani rahim iç tabakasına çok yakın olan miyom grubu. Bu miyom grubunda bazen gebe kalmak, bazen gebeliğin sürdürülmesi mümkün olmayabiliyor. Sürdürülmesi mümkün olamayabiliyor derken şunu kastediyorum. Yani düşüklerle karşılaşabiliyoruz bu miyom grubunda ya da rahme gebeliğin tutunması ile alakalı bir sıkıntı yaşayabiliyoruz açıkçası.
Peki nasıl tedavi ediliyor bu miyomlar?
Miyomlar aslında birçok yeni yöntem geliştirmeye çalışılıyor ama asıl olarak cerrahi olarak, yani ameliyatla tedavi ediliyor. Ameliyat çeşitleri var tabii ki. Karnı tamamen tam kat açıp da yaptığımız açık ameliyatlar var. Onun dışında laparoskopi dediğimiz göbekten girerek kamerayla karın içerisini şişirerek yaptığımız ameliyatlar var. Bu şu an popüler olan yöntem açıkçası laparoskopi. Ben de sıklıkla hastalarımda kullanıyorum. Ve vajinal, yani alttan yaptığımız miyom ameliyatları var. Bu vajinal ameliyatlarda yine kamerayla rahim ağzından içeri girmek suretiyle miyoma ulaşıyoruz. Rahim iç duvarına çok yakın olan miyomlardan bahsediyorum. Onlara ulaşıyoruz rahim içinden ve onları alttan çıkartabiliyoruz. Aslında gebeliğe engel olan ya da gebeliğin devamına engel olan miyom grubu da bu miyom grubu. Benim biraz önce hani submüköz dediğim, rahim iç tabakasına çok yakın dediğim ve hani doğurganlığı etkileyebilir dediğim miyom grubu da bunlar açıkçası.
Teşekkür ederim. Peki ben senin tüp bebek alanında çalıştığını biliyorum.
Yani
Bu konuda çok başarılı olduğunu da biliyorum.
çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bazen paylaşıyorsun benimle de. Sen sanki ailenin bir üyesiymiş gibi mutlu oluyorsun. O sevincin beni de açıkçası etkiliyor.
Evet, çok mutlu oluyoruz.
Bir hekimin bu kadar etkileşim içinde olması aileyle bence çok hoş.
Yani insanlar sonuçta çok kutsal bir istek üzerine geliyorlar. Dolayısıyla bu konuda bir kadına hizmet etmiş olmak, bir kadını mutlu etmiş olmak, bir kadının Ağlayarak size dua etmesi beni de çok mutlu ediyor açıkçası.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi hangi kadınlar tüp bebek yaptırmaya adaydır? Çünkü bazen biz mesela ben şu benzeştirerek soracağım.
Hı hı.
Mesela bir vaka görüyoruz. Kadının hiç obezite cerrahisine ihtiyacı yok ama obezite cerrahisine yönlendirilmiş ve midesinin bir kısmını kaybetmiş kadın.
Hı hı. Hı hı.
Hiç gerek yoktu.
Hı hı.
Diyet tedavisi de bunu aşardı diyoruz.
Hı hı.
Peki tüp bebekte illaki bunu gerek olmadan da önerenler olabiliyordur.
Evet.
Hangi kadın için tüp bebek gerçekten gerekli?
Evet. Bir defa hani bu olaya şöyle bakmak lazım. Artık kadın değil, hangi çift için tüp bebek ne zaman gerekli diye düşünmek lazım. Çünkü yani bebek biliyorsun <laughs> tek taraflı olacak bir şey değil, iki kişiyle olacak bir şey.
Doğru söylüyorsun. <chuckles> İki kişiyle yapılıyor.
Dolayısıyla biz tabii tüpleri kapalı olan hanımlara mesela ilk aklıma gelen tüp bebeği direkt öneriyoruz. Çikolata kisti olan tüpleri kapanmış hanımlara yine tüp bebeği önerebiliyoruz. Bir yıl düzenli ilişkiye rağmen çocuğu olmayan hanımlara biz yani çifte biz infertilite, infertil grup diyoruz, infertil hasta diyoruz. Çok sevmediğim aslında bir kelime var, onu da çok kullanmak istemedim ama hani halk arasında kısırlık olarak biliniyor. Bir yıl düzenli ilişki oldu ama çocuk olmadı. Araştırmaya başlıyoruz. Rahim şekli bozuk olan insanlar var. Doğuştan bozuk olan insanlar var. Bu gruba öneriyoruz tüp bebek bazen. Tabii ki revize ettikten sonra tüpleri tıkalı olan grup var. Polikistik over hastası olan hastalarımızın maalesef yumurtlama periyotları ve yumurta kalitesinde bir düşüklük söz konusu oluyor. Bu gruba bazen tüp bebek önermek gerekebiliyor. Belli aşamalar var. Önce işte sperm tahlili yapmak gerekiyor başta. Sperm tahlili yaptığımız hastalarda eğer erkek eşin sperm sayısı çok çok azsa, mesela 5 milyondan daha düşük motil yani hareketli sperm varsa yine biz bu gruba tüp bebek öneriyoruz açıkçası. Bir çırpıda aklıma gelenler bunlar ama istersen vaktim varsa uzatabilirim.
Peki
<laughs>
şöyle bir şey var. Tabii bilimsel araştırmalar şunu gösteriyor ki sen benim birlikte çalıştığım hekimlerden birisin.
Evet.
Doğru beslenme hamleleri de kadının ya da erkeğin tüp bebek sürecinde bebeğe ulaşma maratonunda hedefe kolay varmalarını sağlıyor açıkçası.
Tabii ki. Kolay var mı? Tabii ki.
O yüzden beslenme de tüp bebek tedavisi çok etkin konulardan bir tanesi.
Tabii ki. Tabii ki.
O yüzden multidisipliner çalışmanın önemini bilen bir hekim olduğun için de hem teşekkür ederim hem tebrik ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Ayaklarını, pardon, lütfen son sözü söyle.
Hemen bir şey eklemek istiyorum. Tüp bebek tedavisinde ya da infertil çifte yardım ederken biz kesinlikle hastalarımıza obezite durumuyla karşı karşıya isek bir profesyonel tarafından desteklenmelerini tavsiye ediyoruz. Yani herhangi bir profesyonel işini yapan bir diyetisyene eğer obezite durumuyla karşı karşıya ve aynı zamanda kısırlık durumuna sahipseniz mutlaka gidin. Benim bir de şunu söylemek istiyorum, bu şekilde kapatmak istiyorum. Önerim olacak hani hanımlara.
Herhangi bir yerden duydukları kulaktan dolma bilgilerle beslenme ya da yardımcı takviye gıdaları lütfen almasınlar. Bize ya da diyetisyen arkadaşlarımıza danışsınlar. Kesinlikle doğru hamle bir profesyonelden destek almaktır. Hani onun dışında sözü sana bırakmak istiyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladın ve misafir ettin. Umarım beraber yine çok fazla hastaya bebek ya da diğer alanlarda yardımcı olmaya devam ederiz.
İnşallah, inşallah iyi haberleri paylaşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederim. Hem son cümlen gerçekten çok önemliydi.
Rica ederim.
Çünkü beslenme sağlığın mihenk taşı esasında.
Aynen.
Her hamleyi ya da hangi hamleyi yaparsa yapsın kişi doğru besine ulaşmadığı takdirde doğru pişirme yöntemleriyle doğru besini hedef yönteme uygun şekilde tüketmediği takdirde sağlık ne yazık ki tek ayağı eksik tabure gibi oluyor.
Aynen. Öyle düşünüyorum.
Dolayısıyla çok önemli. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Çok keyifli bir sohbetti. Çok keyif aldım. Kendi adıma çok bilgilendim. Umarım dinleyenler için de öyledir. Hem ayaklarına hem ağzına sağlık Ali'cim.
Aynı şekilde. Aynı şekilde. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ben de çok keyif aldım. Sağ olasın.
Şimdi Ali Hocam'ın burada Instagram adresini göreceksiniz ve belki sormak isteyecekleri sorular olacaktır.
Evet.
Lütfen özelden, DM'den yazın sorularınızı, keyifle yanıtlayacaktır. Ben de bekliyorum sorularınızı. Görüşmek üzere.